Basın İlan Kurumu Ankara Bölge Müdürü Murat Yürekli, Diyarbakır Bölge Müdürlüğü görevine atandı. Yürekli, 2020 yılından bu yana sürdürdüğü Ankara'daki görev süresinin ardından yeni görev yerine uğurlanırken meslektaşlarına ve basın camiasına veda etti. Ankara'daki görev süresi boyunca 8 ili kapsayan bölgede medya sektörüne yönelik önemli çalışmalar yürüttüğünü belirten Yürekli, veda ziyaretleri kapsamında ankaranethaber.com gazetesini de ziyaret ederek duygularını paylaştı. Ankara'daki 5 yıllık görev sürecini özetleyen Yürekli, basın sektörüne yönelik olumlu kazanımlar için gayret gösterdiklerini belirtti. Ankara ve bağlı illerde basın kuruluşlarıyla şeffaf, yapıcı ve sağlıklı bir iletişim anlayışı benimsediklerini dile getiren Yürekli, Ankara'daki meslektaşlarıyla kurdukları iletişimin her zaman değerli olduğunu söyledi. Ankara'da geçen 5 yılı özetleyen Yürekli şunları söyledi.
5 yıl aşkın süredir özellikle bağlı 8 tane ilimizle birlikte basın ilan kurumu olarak hizmet veriyoruz medya sektöründeki meslektaşlarımıza. Bu süre zarfında bütün arkadaşlarla, bütün medya sektöründeki paydaşlarımızla sağlıklı ve iyi iletişim kurduğumuza inanıyoruz. Bu süre zarfında özellikle kamu ilanları başta olmak üzere o kazanımları noktasında büyük gayretler sarf ettiğimize kurum olarak inanıyoruz. Bu vesileyle Ankara Net'e de başarılar diliyorum. Çok başarılı bir yayın çizgisi var. Takip ediyorum. Hakikaten son bir yıl içerisinde çok ses getiren haberlere imza attı. Biz de takdirle karşıladığımız zamanlar da oldu. Bu başarılarınızın da devamını diliyorum. İnşallah Diyarbakır'a da meslektaşlarımızı her vesileyle bekliyorum. Çok sağ olun.